Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir şeyler yapacağız da bekleyin. Şu an ne oldu? Heh, karıştı. Şu an hareket edemiyorum. Heh. Biliyorsunuz ki önceki videoda size söz vermiştim. Güzel bir ev yapacaktık. O yüzden yapacağız. Boş durmayacağız. Boş durup elmamızı yemeyeceğiz. Direkt güzel bir ev yapacağız. Ne diyorum? İnşallah ortamımız iyidir abicim. Hemen şunları kırıyorum. Çünkü bunlar bize ev yapımında yardımcı olacak eşyalar. Sesi de azıcık kısayım. Oha. Ses baya fazlaymış abi. İnşallah sesim şey değil. Çok az çıkmaz. Minnak minnak çıkmaz. Kendimi de izliyorum bu arada hata var mı yok mu diye. En çok hata Slendrina'da var abicim ya, anlamadım ben. Şöyle. Çok şey yapmayacağım. Hop hop. Direkt çek. Hop. Şöyle şöyle şöyle. Şunu da şöyle şöyle şöyle. Şunu şöyle, şunu da şöyle, tamamdır. Önce bu eve bir tane giriş yapalım, at kulübesi gibi. Manyak bir şeye benzedi evimiz zaten. Şurası iyi. Oo tamam, burası çok iyi. Buradan bence girilebilir, güzel bir ev yapabiliriz. Aynen, bayağı güzel oldu. Kardeşim ben ona mı bastım ya? 2 dakika da olmuş. Fazla. Zaman hızlı geçiyor. Zaman haddinden hızlı bitiyor. Neyse, boş konuşmayalım. YouTuber'dan sözünü çalmayalım. Evet. Benim yapmam gereken ise tabii ki de bu. Ay. Zaten bu video kesmek gibi niyetim de yok. Evi yapacağız. Adam gibi olacağız. Ha, fırın da yapmadık biz. Fırın da yapacaktık. Yerler bu arada hala şey çimen, onu da bir videoda düzeltebiliriz belki. Tarla bölümünde tarla oldu. Hay, o ne? O ne oğlum? Biz burada Minecraft konuşuyoruz. Ya oğlum şunu bir başka yere çek. Allah aşkına ona diyorum. Ya Tamam, istediğim gibi. Hop hop. Oy. Yine odun topluyoruz. Zaten bu video başlığında da yazacağı gibi yeni ev. Ay yeni ev ne ya? Ev adam. Harbiden lan ben başlığa ne yazacağım? Daha başlığa yazmadan, daha düşünmeden, daha video fikri yok. Daha düşünmeden etmeden video yapıyoruz. Ya şunu harbiden alacağım ben. Sen şurada kal. Çok kötü yerde duruyor ya. O. Oldu. Şuradan bir tane meşale yapalım hemen. Boş vermeyelim. Ay meşale ne? Kapı yapak. Abicim ay tükürdüm. Size gelmedi. Bana geldi. Şimdi bok yiyoruz. Kapıyı yanlış yere koydum. Neyse. Hemen şöyle kırdık mı gitti. Tamamdır. Biz chest yapmadık. Chest nedir? Sandıktır. İngilizcemiz güzel. Şunu da kaldırdık mı bir tane chest olacak. Evet ama arka yere gitti. Aynen. Burada. Ben şuraya eğilip şunu şuraya koy. Fırın da yapabiliriz aslında. Şimdi yapalım hatta direkt. Bu video kısa olmuş, kısa oldu ya sanki. Sen kısa mı oldu? Bekle. 5 dakika olmuş. Allah. Çok olmuş. Sizleri şuralara koyuyorum bu arada. Hakkınızı helal edin. Bokunuzu da yiyin. Ben ne yapacaktım? Miner olalım şimdi azıcık. Azıcık minerlık. Azıcık minerlık bize iyi gelir. Oh. Kömür var mıdır ki acaba şurada? Oo tamam. Aa zaten burası koca bir delik değilmiş ki boşuna. Burada kömür var mı? Gomur. Gomur. Ohoy gomur yok daha. O zaman hiç onu yapmaya da gerek yok. Odun kömür yapsak da olur, yapmasak da olur. Şu ağacın iki yerini kırıyorum. Hakkını helal et ağaç. Kestim seni ama böyle kötü kestim. Evet, havada duran ağaç görüyorsunuz şu an. Gerçekten bayağı malca. Evet, şuradaki güzel evimize girek. Hatta girmeyek. Şunu alak.
Bu evin en kötü yansıması. En kötü yansıma o ama onu da alamadım. Neyse. Kalsın orada. Yağmur yağarsa korur. Belki. Belki korur. Belki korumaz. Belki bir bok yapmaz. Ne yapıyoruz? Onu yapmıyoruz. Odun kömürü tamam. Şimdi video kısa. Bu bir olsun. Dur bir tane bir kere olmasın olmasın. Bir kere daha olmasın. Tamam. Bunu şuradan şöyle yapıyoruz. Ay! Saçmalamış. Sopa yaptım ama bunu. Ben bunların hepsini niye sopaya çevirdim ya? Oho. Koyma koyma. Al şunu. Gerizekalı ben ya. Uy. Şunlarla şuraya gel. Torch böyleydi değil mi? Evet. Tamamdır. Crafting yap, dokunma. Şunu al şuraya koy. Oldu. Bir bölümde evi büyütek ama ya. Bu ne ya? Dallandım resmi o. Ama 7 dakika olmuş. Ananı satayım, bu ne oğlum. Hadi al bunları da al. Vardı ama orada. Başka ne yapabiliriz ki? Akşam da olmamış daha. Tavuk. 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 Taş yerine gelsin. Şaka şaka. Ya oğlum ya, ben işte bu tavuklara çok sinir oluyorum. Neden? Çünkü bir blok boyundalar. Ana nereye gittin? Ha. Ha buradasın be yo. Geberle şöyle. Geldim. Chest. Ele koyalım. Şöyle dolgu. Akşam oluyor. Tam akşam olmuyor dediğimizde. Ve uyuyoruz. Tamam. Burada da videoyu bitirelim o zaman. Bir dakika, sen çık. Selamünaleyküm abi, günaydın, günaydın. Evet, bugün evi bittik. Neyse arkadaşlar, bir Neco videosunun daha sonuna geldik. Eğer böyle Minecraft Survival serinin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya like ve abone gelsin. Kanalda bu arada 50 abone olun lütfen, çok istiyorum.